Efoli ile güzel bir günden herkese merhabalar. Merhaba Efoli. Nasılsın Efoli? İyi misin? Ne kadar iyisin? Bugün güzel bir oyun oynayalım mı? Evet, bugünkü oyunumuzu anlatayım ilk önce Efoli. Şu trampolinimizin içindeki toplardan söylediğim renkleri Efoli alacak. Sonrasında bu yerdeki kutucuklara dolduracak. Hangi rengi doldurmuşsa sonrasında bayrağını alıp koşup tekrardan trampolinin içine koyacak. Sonrasında tekrardan tüm renkleri alacak ve bayrakları da oraya yerleştirmiş olacak. En sonda Türk bayrağını alarak oyunu tamamlamış olacak. Başlayalım mı Efoli? O zaman mavi topları topla Efoli. Mavileri topla. Mavi. Evet, doldur içine. Doldur. Hepsini topla oradan. Hepsini. Hepsini git topla. Topla, doldur bakalım. Topla hepsini. Hızlı hızlı Efoli, hızlı hızlı. Bu oyunda biliyorsun hız da çok önemli. Mavilerin hepsini topla. Bir bak oraya ve hepsini topla mavilerin. Topla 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 topla. Hepsini topla Efoli. Aferin sana. Şimdi kutucukları devirmeden mavi kutucukları onlara yerleştir Efoli. Yerleştir bakalım. Hepsini yerleştir. Hızlı bir şekilde. Mavilerin hepsine yerleştir. Mavilerin hepsine yerleştir Efoli. Bir geriye bak bakalım, geride kalmış mı? Sakın geride kalmasın. Aferin, devam ediyorsun Efoli. Sakın kutucukları devirme. Dikkatli bir şekilde yürü. Aferin sana Efoli. Aferin Efoli. Aferin Efoli. Şimdi bayrağını al Efoli. Bayrağını al. Bayrağını unutma. Mavi bayrağı al oradan. Koş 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 koş. Mavi bayrağı al. Koş. Onu at oranın içine. Aferin sana. Şimdi yeşilleri topla. Yeşilleri topla Efoli. Yeşil. Yeşilleri topla. Evet, doldur. Doldur yeşilleri. Aferin sana Efoli. Yeşillerin hepsini topla. Hızlı, hepsini topladın mı Efoli? Aferin sana. Hadi yerleştir. Hızlı hızlı. Sakın kutucukları devirme. Dikkatli bir şekilde geç Efoli. Aferin sana. Aferin sana Efoli. Aferin. Aferin. Şimdi yeşil bayrağını da al Efoli. Yerleştir onu da. Yeşil bayrağını da al. Al yeşil bayrağını. Koş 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 koş. Hızlı koş Efoli. Hızlı hızlı hızlı. Şimdi kırmızıları topla Efoli. Kırmızıları topla bakalım. Hepsini topla kırmızıların. Aferin sana. Efoli çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Daha da hızlı Efoli, daha da hızlı. Başaracaksın bu oyunu. Hadi bakalım. Şimdi kırmızıları yerleştiriyor Efoli.
Evet. Çok seri ve dikkatli bir şekilde yerleştiriyor Efoli. Hiçbirini atlamadan. Evet. Harikasın. Evet. Kırmızı bayrağını da al Efoli. Kırmızı bayrağını al. Koş şimdi. Koş Efoli. Koş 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 koş. Şimdi de sarıları topla Efoli. Topla sarıları. Harikasın sen var ya gerçekten. Zamanla yarışıyor Efoli. Harikasın Efoli. Devam ediyoruz. Hızlı hızlı hepsini. Hepsini topla Efoli. Hepsini. Hepsini. Aferin. Şimdi onları da yerleştir Efoli. Hadi yerleştir bakalım kutucuklara. Sarıları da yerleştir. Sakın hiçbir kutucuğu devirme Efoli. Dikkatli bir şekilde sağına soluna bakarak. Aferin sana. Sakın kutucukları devirme. Aferin sana Efoli. Aferin. Çok dikkatli bir şekilde gidiyor Efoli. Aferin sana. Aferin sana Efoli. Harikasın Efoli. Tek kelimeyle harikasın. Çok serisin hem de. Sarı bayrağını da al Efoli. Sarı bayrağını da al. Koş Efoli koş. Hızlı koş. Koş onu da koy yerine. Şimdi Türk bayrağını çıkar oradan Efoli. Türk bayrağını yukarıdan kaldır. Kaldır Efoli. Çıkar onu. Şampiyon Efoli kaldır. Salla bayrağı. Bayrağı salla. Harikasın Efoli. Bir numarasın sen. Siz de isterseniz bu oyunu oynayabilirsiniz. Biz eğlendik değil mi Efoli? Ne kadar eğlendin? Çok süpersin sen Efoli.